Like Nastya.
Nastya, yemek zamanı.
Tamam, ellerimi yıkayacağım. Ellerini yıka. İlginç. Sabun nasıl yapılır? Babama soracağım. Baba, sabun neyden yapılmış?
Sabun mu? Ben bilmiyorum. Ama bir yer biliyorum. Hadi gidelim.
Merhaba.
Merhaba.
Sabun banyosu ikramlarına hoş geldiniz. Sana bir ikramda bulunabilir miyim?
Evet.
Oo, bekle, bunlar banyo sabunları.
Wow.
Onları nasıl yapıyorsun?
Burada daha fazlası var, sana göstereyim. Merhaba Nastya.
Merhaba.
Nasıl sabun yapılacağını göstereceğiz. Sabun yapmak için yağları, suyu ve gliserini karıştırmanız, sabuna belirli bir renk katmak istiyorsanız doğal mika renkleri eklemeniz gerekiyor.
Ve şimdi 10 dakika beklememiz gerekiyor. Şimdi hazır. Wow! Hepsinin sabun olduğuna inanabiliyor musun?
Ve simler.
Acı badem kurabiyesi yapmaya hazır mısınız? Evet.
Evet.
Ve 10 dakika sonra hazır. Vay, bu gerçek waffle. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek değil. Tamam. İşte bu gerçek.
Baba, o da sabun.
Bu gerçek gibi görünüyor ama.
Sabun, sabun. Bu da sabun. Sabun.
Donatlar. Yine mi?
Bu da sabun.
Bu da mı?
Sabun. Kendi sabunumu yapabilir miyim?
Biliyor musun? Bu harika bir fikir. Hadi şunu yapalım.
Kedilerle ilgili neler var? Miyav miyav.
Oo, bu çok kolay. İşte.
İnanılmaz. Kedi miyav miyav. En sevdiğim renkleri kullanacağım. Pembe ve mor. Bu bir banyo bombası. Kedicik.
Hadi biraz donat yapalım. Ne dersin?
Çöreklerimiz hazır. Miyav miyav miyav.
Şimdi sana özel sabun yapacağız.
Tamam.
Hadi. Ah!
Mükemmel görünüyor. Kedili cupcake'ler yaptık. Kedicikli sabunlar.
Vay! Atıştırmalıklar hazır.
Hayır, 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 hayır. Bu da sabun.
Tamam, tamam.
Oo, kinetik kum.
Hayır, bu banyo sabunu için. Milkshake yapılıyor. Hadi bir tane yapalım. Tadam!
Oo, bir fikrim var. Merhaba, adın ne? Noah, ellerini yıkamayı sever misin? Bu biraz sıkıcı. Oh tamam, sana bunun çok eğlenceli ve sıkıcı olmadığını göstereceğim. Hadi gidelim.
Ellerinizi yıkamaya hazır mısınız? Hadi yapalım.
Evet.
İşte böyle. Ve işte böyle. Ellerimizi kediciklerle yıkamaya başlayalım. Çok güzel kokuyor değil mi? Kim baloncuk yapmaya hazır? Hadi yapalım şunu. Şimdi milkshake yapacağız.
Ben milkshake seviyorum. Oho!
Ve şimdi biraz baloncuk yapalım.
Wow, baloncuklar.
Hadi böyle parçalayalım. Çok güçlü. Sana yardım edebilir miyim?
Evet.
Parçalamaya çalış.
Onu parçaladım.
Bunu hatırlıyor musun?
Evet.
Onu suya koyalım ve ne olacağını görelim.
Wow. Ben temizim. Görüyorsun, ellerini yıkamak çok eğlenceli. Evet.
Ellerinizi sabunla yıkıyor musunuz? Ellerinizi yıkamanın sizi birçok hastalıktan, tehlikeli mikrop ve virüslerden koruduğunu unutmayın. Sağlıklı kalın.
Oh. <laughs> Next video.
Nastya, oyun süren bitti, alabilir miyim?
Tamam. Sıkıcı. Oo, arkadaşımı ziyaret edebilirim.
Merhaba Martin.
Merhaba Nastya.
Beraber oynayalım mı?
Üzgünüm Nastya, meşgulüm. Antrenman yapıyorum.
Neden antrenman yapman gerekiyor?
Bu benim hobim. Ben yarışmayı kazanacağım.
Aa tamam, başarılar.
Hoşça kal.
Merhaba Ala. Merhaba Nastya. Beraber oynayalım mı? Üzgünüm Nastya. Boyama yapıyorum. Aa sorun değil. Oynadıktan sonra yapabilirsin. Hayır Nastya, benim için çok önemli. Niçin? Çünkü bu benim hobim. Sanatçı olmak istiyorum. Tamam. Güle güle. Güle güle. Merhaba Evelyn. Oo, merhaba Nastya. Evelyn, benimle oynamak ister misin? Oh, hayır. Üzgünüm Nastya. Şu anda şan dersimi veriyorum. Belki sonra. Bu senin hobin mi? Evet öyle. Bu konuda gerçekten tutkuluyum. Ve büyüdüğümde şarkıcı olmak istiyorum. Nastya, senin hobin var mı? Hayır, öyle bir hobim yok. Bir hobi bulmalısın. Çok sevdiğin bir şeyi bulmalısın ve sonra yapmalısın. Tamam. Hoşça kal. Güle güle. Baba, benim hobim yok. Ne yapmalıyım?
Ne yapmak istersin?
Atları severim.
O zaman at binmeye gidebilirsin.
Oo, deneyeceğim. Merhaba.
Binicilik atlara nasıl bakılacağını, onları nasıl fırçalayacağını ve at nallarını nasıl temizleyeceğini öğrenmekle başlar. Korunmak için kask takmak çok gerekli. Bir atı nasıl doğru kullanacağımızı öğreniyoruz. Eğeri doğru yapmak ve sabitlendiğinden emin olmak çok önemlidir.
Hazırım.
Bir eğitmenle eğitim gereklidir. Nastya uzun bir eğitime sahip olacak ve belki de yarışmalara katılacak.
Aferin Nastya.
Bu hobi harika. Sizin de hobiniz var mı çocuklar? Next video.
Okulda.
Selam. Merhaba öğretmenim.
Selam Nastya.
Buraya gel. Tamam. Merhaba.
Üzgünüm Evelyn, burada oturmalıyım. Evelyn, neden bu kadar üzgünsün? Birçok insan benimle oyun oynamak istemiyor ve nedenini bilmiyorum. <gasps> Sanırım nedenini biliyorum. Okuldan sonra sana gelebilir miyim? Evet.
Evelyn'in evi.
Merhaba Evelyn. Ha? Merhaba Nastya. Neden odanı temizlemiyorsun? Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Harika, hadi yapalım. Yeni diş fırçası mı? Evelyn, buraya gelir misin? Diş fırçanı kullanıyor musun? Hayır, dişlerimi böyle fırçalarım. Bu şekilde ağzında hoş olmayan bir koku oluyor. Evelyn, insanlar hoş olmayan kokuları sevmezler. Tamam, şimdi her gün dişlerimi fırçalayacağım. Tamam.
Okulda.
Merhaba. Merhaba öğretmenim.
Selam.
Merhaba Evelyn. Merhaba, benimle birlikte oturmak ister misin? Kıyafetlerine ne oldu? Bilmem, kıyafetlerim gayet iyi. Okuldan sonra evine gelebilir miyim? Evet.
Evelyn'in evi.
Merhaba Evelyn. Odası tertemiz. Aferin. Yardım ettiğin için teşekkürler. Gardırobunu görebilir miyim? Elbette, buraya gel. Tam şurada.
Uh-oh.
Giysilerine daha dikkatli olmalısın. Oh! Giysilerim temiz değil. Sorun değil, yıkayacağım. Askı kullan. Teşekkür ederim. Hepsi bitti. Bunun yardımı olacak. Şimdi çok daha temiz oldu. Al Evelyn, yarın okulda giymelisin. Tamam. Ve bu.
Okulda.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Kıyafetlerin çok güzel ve temiz. Teşekkürler. Ama saç fırçam var mıydı? Hayır. Saçımı böyle tararım. Bugün evine geliyorum.
Evelyn'in evi.
Merhaba Evelyn. Saç fırçasına ihtiyacın var mı? Hı? Tamam. <gasps> Wow, çok güzel görünüyorum. Okula her zaman saç fırçası getir. Ben hallederim. Bana tırnaklarını göster. <gasps> Tırnaklarına dikkat etmelisin. Tamam.
Okulda.
Herkese merhaba.
Kızlar, bugün çok güzelsiniz.
Giysilerinize iyi bakın ve kendinize de iyi bakın. Ve her zaman ihtiyacı olan diğer insanlara yardım edin. Güle güle. Next video. Bugün babamla eğleneceğiz. Gidelim. Wow, her şey alt üst oldu. Koş. Oo, temizlik vakti. Ne sevimli bir oyuncak. Buranın kimin odası olduğunu merak ediyorum. Çekmecelerdeki şeyleri tahmin etmeye çalışalım. Görünüşe göre burada bir bebek yaşıyor. Bu kıyafetler çok küçük. Bakalım yan odada kim yaşıyor? Uh-oh, yıkanmış olmalı. Burada güzel bir kız yaşıyor. Acıktım. Öğle yemeği vakti.
Hadi buzdolabından yiyecek bir şeyler alalım. Oo hayır, her şey alt üst oldu.
Nasıl yiyeceğiz? Bunlar da ne? Nefis makarna var. Ulaşamıyorum.
İşte donat buldum.
Her şey alt üst oldu. Şimdiden midem bulanıyor. Gidelim buradan. Wow, bak. Oo.
Ho.
İllüzyon Müzesi'ne gidelim. İşte. Oo, sakın düşme. Evet, hayattayız.
Ho.
Oo, çok kötü.
Baba, bana yardım et. La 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 la. Ben daha büyüğüm.
Ben daha büyüğüm, daha büyüğüm.
Çocuklar, en sevdiğim yemeği tahmin edebilir misiniz? Tabii ki salata.
Nastya neredesin?
Buradayım. Oo, çok gürültülü. Wow! Bu ne büyüsü? Burası çok güzel. Harikaydı. En ilginç yerleri ziyaret ettik. Güle güle. Bir dahaki sefere görüşürüz. Next video. La la la. <gasps> Yardıma ihtiyacı var. Yardım edebilir miyim?
Evet, evet, lütfen. Oh, çok teşekkür ederim. Yardımların için sana sihirli bir çiçek vereceğim.
Oo, teşekkür ederim.
Bu çiçek senin tüm dileklerini gerçekleştirecek. Bak. Bir dilek tut.
İnanmıyorum. Bırak yağmur yağsın.
<gasps> Yağmur, hoşça kalın.
Hoşça kal.
Ne dileyeceğim? Belki biraz oyuncak. Hı hı.
Ah, ah, oh.
Hı?
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Ne oldu baba?
Oh, başım çok ağrıyor. Oh.
Oo!
Oy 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 oy.
Keşke babamın başı ağrımasa.
Oh, oh, oh. Ha? Ha?
<gasps> Dileğim gerçek oldu. O zaman benim için birkaç oyuncak. <gasps> Harika bir fikir. Ha? <gasps> Benim fantezim. Aşağı in, aşağı in. <gasps> Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Bir fikrim var. Keşke kedim aşağı inse. Uç. Kediciğim. Kediciğim. Oh, benim için biraz oyuncak diliyorum. Wow. La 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 la. Aa, aa. Ha? Bebeğim ağlama ağlama. <gasps> Bebeğim. Tamam bunları al. <gasps> Naomi bak. Oyuncaklar. Vay, teşekkür ederim Nastya. Bye bye. Keşke. Yine mi? <gasps> Oy oy oy, bebeğim nerede? Naomi, Naomi. Ne oldu? Bebeğimi kaybettim. <gasps> Biliyorum, bekle beni. Keşke bebek hemen bulunsa.
Bir tane kaldı. Ne dilemem gerektiğini çok iyi düşünmem gerek. Aa, merhaba. Hadi futbol oynayalım.
Üzgünüm ama oynayamam ki.
Çok üzücü. <gasps> Bir dakika, bir fikrim var. Keşke.
<gasps> Vay!
Evet. Tamam, benim gitmem gerek. Hoşça kal. Başka dilek yok.
Selam tatlım, içeri girebilir miyim?
Aa, merhaba.
Sen çok kibar ve iyi bir kızsın. Senin için bir dilek daha verebilirim.
<gasps> Bir tane daha hakkım var. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Oo, hepimizin sağlıklı olmasını diliyorum.